Arkadaşlar merhabalar. yirminci denemeyle beraberiz. Hemen başlıyorum çözmeye. Evet, birinci sorumuz. İvmenin tanımını vermiş. Bir cismin hızında birim zamanda meydana gelen değişimdir demiş. Zaten bilmemiz lazım olan bir tanım bu. İvmenin tanımını bilmen lazım. İvme ne demek? Delta V bölü delta T. Birimi nedir? Metre bölü saniye kare. Hızında değişim varsa, yani hızlanıyorsan ya da yavaşlıyorsan, hızında değişim ne demek? Hızlanmak veya yavaşlamak demektir. Hızındaki değişimden kastımız budur. Metre bölü saniye kare ivmenin birimi. Aşağıda günlük hayatta gerçekleşen bazı hareket olayları verilmiştir demiş. Buna göre bu hareket olaylarının hangileri ivmeli harekete örnek gösterilebilir demiş. İvmeli. Hız değişecek yani. Bir kayak merkezinde dağın zirvesinden aşağı doğru hızlanan bir kayakçı. Hızlanan demiş ya, işte hızlanarak kayan bir kayakçı. Hızlanıyorsa ivmen var kardeşim. Hızın değişiyor yani. Yatay yolda düzgün doğrusal. Ha. Ö S Y M sormuş önceki yıllarda. Düzgün doğrusal demek sabit hız hareket demek arkadaşlar. Düzgün hızlananla karıştırmayın bunu. Düzgün doğrusal demek sabit hızlı hareket demektir. S H H yazayım şöyle. E, hızın değişmediğinden yani ivmen eşittir sıfırdır. İvme hareketi örnek gösterilemez. Kırmızı ışığı görünce fren yaparak duran otomobil, fren yaparak durmak demek yavaşlamak demektir. İvmen var dolayısıyla. Nasıl duracaksın? Zarat diye durmayacaksın herhalde, değil mi? Fren yaparak yavaşlayacak, yani hızın değişecek. Dolayısıyla bir ve üç ivme hareketi örnek gösterilebilir. <clears throat> İkinci soru. Sıcaklık sorusu yine. Bir önceki denemeyle sanki benzer soru gibi. P S R demişti orada da. Isıca yaratılmış bir ortamda bulunan sıcaklıkları farklı P S cisimleri birbirine dokundurulduktan bir süre sonra ısı dengeye geliyor. Bir süre sonra sıcaklıkları farklı. Isı alışverişi gerçekleşecek ve hal değişimi olmayacak. Bize belirtmiş bunu. Buharlaşma da olmayacak. Cisimler yalnız birbiriyle ısı alışverişi yaptığına göre ısı dengeye ulaşıncaya kadar geçen sürede cisimlere ait hangi niceliğin büyüklüğüne, büyüklüğüne değişme gözlenmez demiş. Peki ısınacak soğuyacak sonuçta yani. Isınacak soğuyacak ya. Öz kütlesi değişecek. Niye değişecek? D eşittir M bölü V. Isınan veya soğuyan bir maddenin kütlesi değişmez. Buharlaşma önemsiz varsayıyoruz ya. Hal değişimini önemsiz varsayıyoruz. Kütlen sabit. Hacmin artarsa öz kütlen azalır. Hacmin azalırsa soğursan yani hacmin azalırsa öz kütlen artar. Dolayısıyla öz kütle kesin değişir. Hacim kesin değişir. Isınmakla soğumakla genleşir veya büzülür. Sıcaklığın kesin değişir. Çünkü sıcaklıkların farklı ısı alışverişi yapacaksın. Sıcaklığın kesin değişir. Hal değişimi yok çünkü. Dolayısıyla, dolayısıyla iç enerjin de değişir. Sıcaklığı değişen bir vatandaşın iç enerjisi de kesinlikle değişir diyebiliriz arkadaşlar. Peki değişmeyen kim var? Isı sığası. Peki neden değişmez ısı sığası? Isı sığası dediğin şey ne? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülündeki buradaki C öz ısı oluyor. Ayırt edici öz ısı. Peki buradaki M C ifadesi de kütle çarpı öz ısı da ısı sığası oluyor. Bunu biliyoruz artık herhalde. Isı sığası.
Ayırt edici olan kimdir? Öz ısıdır. Isı sığası. Peki ısınınca soğuyunca maddenin kütlesi mi değişiyor kardeşim? Hayır. Cinsi mi değişiyor kardeşim? Hayır. Peki değişmiyorsa ısı sığası değişmez diyeceksin o zaman yani. Kütlesi değişmez, cinsi değişmezse ısı sığası değişmez diyebilirsin. Geldik iş enerji sorusuna. Bir halterci, klasik soru. Bir halterci yerde duran M kütleli bir halteri önce şekildeki gibi bel hizasına kaldırıp sonra da şekil ikideki gibi başın üstünde hareketsiz tutuyor. Hareketsiz tutuyor. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur demiş. Halterci halteri havaya kaldırırken yer çekimine karşı iş yapar demiş. Doğru bir ifade. Halter, halteri buradan bıraksa, şuradan bıraksa halter yere düşerken yer çekimi iş yapıyor. Fakat halteri sen yerden yukarı kaldırırken yer çekimine karşı iş yapıyorsun. Haltere potansiyel enerji kazandırıyorsun. Yer çekimine karşı iş yaptığın için. İş yapmıştır, doğru bir ifade. Halterci halteri beli hizasında tutarken, tutarken demiş. Şurada tutarken fiziksel anlamda iş yapmamıştır demiş. Doğru bir ifade. İş yapmanın şartı nedir arkadaşlar? Kuvvet uygulamak değil, kuvvetin doğrultusunda yol aldırmaktır. Kuvvet çarpı delta x. Delta x vektörel, F vektörel, fakat x skaler bu arada, onu söyleyeyim ben size. Nokta çarpımı var çünkü burada. Velhasıl kelam, iş yapmanın şartı kuvvet uygulanacak ve kuvvete paralel doğrultuda yol aldırılacak. Kuvvet yer değiştirme paralel olursa iş yapar. Dik olursa iş yapmaz. Bu da yol sıfır olduğu için, yer değiştirme sıfır olduğu için iş de sıfırdır. Tutuyorsun ya orada, yol aldırmıyorsun yani. İş yapmamıştır, doğru. Halterin şekil ikideki yere göre potansiyel enerjisi birdekine göre daha büyüktür demiş. Doğru. Potansiyel enerji dediğin şey M G H'tır. E potansiyel eşittir M G H olduğundan ikideki H'ı daha büyük olduğu için E potansiyel daha büyüktür ifadesi doğru bir ifadedir. Cevabımız bir, iki, üçtür. Dolayısıyla evet, hemen devam edelim bakalım. Bu deneme biraz daha kısa sürebilir. Çünkü çok not falan göstermeyeceğim. Yani notluk bir şey yok daha doğrusu. Asal eksenleri çakışık olan üç adet ince kenarlı mercekte cisim ışınlar yardımıyla bir, iki, üç numaralı görüntüleri şekildeki gibi çizilmiştir. Buna göre çizilen bu görüntülerin gerçek veya sanal oluşları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir demiş. Arkadaşlar sanal veya gerçeğin tek kriteri şudur. Kırılan veya yansıyan ışınların, kırılmada da öyle yansımada da öyle bakın. Tekrar söylüyorum. Kırılan veya yansıyan ışınların kendileri kesişiyorsa oluşan görüntü gerçek, uzantıları kesişiyorsa oluşan görüntü sanaldır. Tekrar ediyorum cümleyi. Kırılan veya yansıyan ışınların kendileri kesişiyorsa oluşan görüntü gerçek, uzantıları kesişiyorsa sanal görüntü anlamına gelir. Gerçek görüntüler daima düz değil, ters oluşur. Yazayım şuraya. Arkadaşlar gerçek görüntüler daima ters. Aynalarda da öyle, merceklerde de öyle. Daima ters oluşur. Sanal görüntüler daima düz oluşur, unutmayın.
Gerçek görüntüler gözle görülemez kabul edilir. Ekran veya perde üzerine düşürülerek elde edilir. Ama sanal görüntüler her zaman görülebilir. Bunda problem yok. Mesela bizim düzlem aynada gördüğümüz görüntümüz sanal görüntüdür. Peki buradan cisimden ışınlar gelmiş, mercekte kırılmış ve kırıldıktan sonra kendileri kesişmişler üçte. Şu mercekte oluşan görüntümüz şudur. üçtür ve gerçek görüntüdür. üç gerçek görüntü. Peki buradan gelen ışınlar ortadaki mercekte kırıldıktan sonra yine kendileri kesişerek bir görüntüsünü oluşturmuşlar. Şu cismin görüntüsü üç. üçün görüntüsü bir. Kendileri kesişmişler. Oluşan görüntü gerçek birde. Peki birden çıkan ışınlar bu merceğe gelerek uzantıları burada kesişerek ikinci görüntüyü oluşturmuşlar. Uzantı kesiştiğinden dolayı oluşan görüntü sanaldır. Gerçek, sanal, gerçek nerede var? D şıkkında var değil mi? Gerçek, sanal, gerçek. Pekala. Beşinci soru. Elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen yük miktarı eşit. Altını çiz. Nötr değil. bir, iki. Yük miktarı eşit. K L M küreleri birbirinin etki alanında konulduğunda K küresinin L küresini çektiği, M küresini ise ittiği gözlemleniyor. E demek ki K ile L zıt cinsliymiş. K ile M aynı cinsmiş, itiyormuş. Bu K küresi artı olsun mesela. L küresi eksi olsun mesela. Çünkü çekiyormuş birbirlerine bunlar. Zıt cins yüklüymüş. K küresi artı yüklü kabul ettik ya. M küresi de artı yüklüymüş ki itiyormuş olduğunu buradan anlarsın. Pekala. Buna göre diyor ki kürelere aynı anda dokundurulup yük dengesi sağlandıktan sonra hangi kürelerin yük işareti dokunmadan öncekiyle aynı olur demiş. Arkadaşlar bunlar özdeş. Pardon, özdeş dememiş. Nötr, e, nötr olmadığı bilinen yük miktarı eşit demiş. Bunun yükü artı Q olsun. Bunun yükü eksi Q olsun. Bunun yükü artı Q olsun. Bunun yükü eksi Q olsun. Üçünü birden dokundur. Cırt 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 dokundur. Toplam yükü ne kadar kardeş senin? Artı Q, eksi Q, artı Q. Toplam yükün artı Q olduğuna göre son durumda bütün küreler artı yüklü olmak zorunda. Q bölü üç, Q bölü üç, Q bölü üç. Özdeş olduğunu varsayıyorum. Peki bütün kürelerin yükleri aynı. Peki K küresinin zaten artıydı, hala artı. M küresinin hala artıydı. Şimdi hala artı ama L küresi eksiydi önceden, şimdi artı oldu. Kimin değişmedi? K ile M'nin yükleri değişmedi. Öncekiyle aynı. Yüklerin cinsi değişmedi. Cinsi. Yük işareti değişmedi yani. K ile M'nin. Hala artı artı olmaya devam. Yani sen eksi de alabilirdin canım. Aynı şey çıkacak sonuç, fark etmez. Altıncı soru. Durgun bir havada otoyolların kenarlarına dikilen bazı ağaçların yanlarından yüksek süratle bir ağaç geçtiğinde şekildeki gibi araca doğru eğildiği gözleniyor. Buna göre bu olayın gerçekleşme nedeni. Arkadaşlar hangileri doğrudur dememiş. Bu olayın gerçekleşme nedeni nedir demiş. Nedeni.
Bilgilerinden hangileri kullanılarak açıklanabilir demiş. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Doğru. Peki neyle alakası var bunun? Şununla aynı mantık aslında. Mesela sen kesitle alakası yoktur. Ben onu söyleyeyim hemen peşin peşin. İki çocuk balonu veya iki pimpon topunu iple asmışsın. Buradan P sıfır var. Buradan P sıfır açık hava basıncı var. Buradan P sıfır açık, açık hava basıncı var. İki balonun arasına üflersen buradaki P sıfırı havanın hızını arttırdığı için basıncı azaltıyorsun ya. Buradaki basınç az geldiği için, buradaki basınçlar fazla geldiği için balonlar birbirine doğru yaklaşıyor. Hatta değiyor falan yani hızlı üflersen. Peki aynı mantık nerede var? Ağaçlarda da var. Kamyon buradan geçerken buradaki havanın hızını arttırıyor. Artan havanın hızı buradaki basıncı azaltıyor. Basıncı büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru ağaçlar hareket ediyor. Hız arttıkça basınç azalır. Doğru mu? Doğru. Bununla ilişkilendirilebilir. iki. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ederler. E doğru. Bu da basınç az, bu da basınç fazla. Hava buradan buraya hareket ettiği için ağaçlar da hareket ettiriyor yani. Akışkanların kesit, kesit alanı azaldıkça hızlar azalır. Ne? Kesit alanı azaldıkça hızları da azalır. Bir kere bu ifade yanlış bir ifade. Yani bu kesit alanıyla hızın yani zaten artar deseydi de bunu almazdık büyük ihtimal. Çünkü kesitlik bir şey yok burada. O nerede olur mesela? İşte su hortumunun ucunu sıkınca suyun daireleri fışkırmasını kesitle izah edersin mesela da. Zaten bu yanlış bir bilgi. Kesit alanı azaldıkça hızları artar olmalıydı. Yani zaten bununla açıklanamaz yani. O yüzden yanlış bilgi zaten bir kere kafadan yani. Hızları artar olmalıydı. Azalır, azalır olmamalıydı. bir ve iki ile izah edilebilir diyebiliriz. Evet, son sorumuz. Bu video kısa sürdü çünkü kolay deneme. Yani onu söyleyeyim ben bu arada. Öğrendik mi? Ama öğrendik yani sonuçta. Yapacak bir şey yok. Yine ortalama hız, ortalama sürat kavramları. Kurtulamadık bunlardan. Artık öğrenin şu ortalama hız, ortalama sürati yahu. Aynı karayolunda sabit süratle hareket eden otomobil ve kamyon şekilde gösterilen tabelanın önündeki bir noktadan aynı anda geçerek İstanbul'daki ortak varış noktasına ulaşmak istiyor. Bu tabelanın hiçbir manası yok burada yani öyle rastgele bir tabela çizmiş oraya yani. Bu iki yüz kırk onu kullanmayacağız yani onu söyleyeyim. Bu noktaya hiç mola vermeden otomobil üç saatte, kamyon beş saatte varıyor. Hangi yoldan gittikleri belli değil. Böyle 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 gitmişler. Buradan buraya ulaşmışlar mesela. E, kamyon da otomobil de aynı varış noktasına ulaşacaklarmış. Ama birisi üç saatte, birisi beş saatte gidiyor. Aynı yer değiştirdik. Aynı yol aldık fakat biri üç saatte, biri beş saatte. E buna göre otomobilin ortalama sürati kamyondan büyüktür demiş. Doğru bir ifade. Ha, ortalama sürat nedir? V ortalama sürat eşittir toplam yol bölü toplam zamandır. Toplam zamandır. Peki aldığımız yol eşit mi kardeşim? Eşit. Peki aldığımız yol eşit de ama birimizin süresi fazla. Kamyonun süresi fazlaysa ortalama sürati daha küçüktür dersin. Otomobilin ortalama sürati kamyonunkinden büyüktür ifadesi doğru bir ifade. Çünkü aynı yolu daha kısa sürede almış.
Her iki aracın da yer değiştirme büyüklükleri birbirine eşittir demiş. Doğru. Sonuçta A'dan başlıyoruz. B'ye varıyoruz yani sonuçta. Yer değiştirme dediğin şey şu vektörel çizdiğim şu ifade yer değiştirmedir. Düz çizdiğim kuş bakışı mesafe. Her iki aracın da ortalama hızı eşittir demiş. Eşit değildir arkadaşlar. Neden? V ortalama, bak ortalama sürat arkadaşlar. Ortalama hız peki ne kadar? Ortalama hız toplam delta x, toplam yer değiştirmenin toplam zamana bölümüdür. Peki yer değiştirmemiz eşit ama sürelerimiz farklı olduğundan ortalama süratlerimiz değil hızlarımız da eşit değildir ifadesi. Bu ortalama hız, bu ortalama sürat. Toplam yol bölü toplam zaman. Bu da toplam yer değiştirme bölü toplam zaman olduğundan ortalama hızımız eşit değildir. Yer değiştirmem aynı da sürelerin farklı olduğu için eşittir diyemeyiz. Evet, bir ile ikidir doğru cevabımız. Klasik soru. Evet, budur arkadaşlar, budur. Evet, yirminci denemeyi de bitirdik. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.